Sevgili Kayahan Distribütörü, Kayahan ticaretine başladınız, çalışıyorsunuz, eğitimlerinizi aldınız, kitaplarınızı okudunuz, online eğitimlere geliyorsunuz, otel toplantılarına geliyorsunuz, kamplara geliyorsunuz, çalışıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, sahaya gidiyorsunuz, sunum yapıyorsunuz ama başarılı olamadınız. Ve belki de kafanızdan şu soru işaretleri geçmeye başladı. Başarısız olacağım, yapamayacağım, bugüne kadar bana çevremde bu iş olmaz, hadi canım sen de mi böyle bir işe girdin, mümkün değil diyen insanlar haklı mı çıkacak diye kafanız iyice soru işaretleriyle doldu. Çünkü başarısızsınız. Peki size basit bir soru sorayım. Başarısızlık ve başarı arasındaki açı kaç derecedir? Bakın başarısızlık ya da başarı. Böyle bir denklem görsek 180 derece mi fark vardır? 90 derece mi? 30 derece mi? 5 derece mi? Yoksa aynı yönde midir? Şu an verdiğiniz cevapları tahmin edeyim. %90'ınızın verdiği cevap 180 derecedir. Başarısızlık bu taraf, başarı bu taraf. Çok üzgünüm. Yanılıyorsunuz. Başarı ve başarısızlık arasındaki derece kaçtır biliyor musunuz? Yoktur. İkisi de aynı yöndedir. Bakın aynı yöndedir. Gelin sizin üzerinizden ispatlayayım bunu. İlk yürümeye çalıştığınız zamanları hatırlatmaya çalışayım. Ya da çocuğunuza bakın. Çocuğunuz yürümeye çalışmadan, yürüyemeye başlamadan önce ne yaptı? Önce emekledi. Yani yürüyemedi. Başarısız oldu. Sonra ayağa kalktı, adım atamadan yere düştü. Başarısız oldu. Bir daha ayağa kalktı, birkaç adım attı, yine düştü. Yine başarısız oldu. Bunu 3, 5, 10 kere tekrarladı. Hep başarısız oldu. En sonunda bir gün ayağa kalktı ve yürümeye başladı. Yani başarılı oldu. Bakın, önce başarısız olursunuz. Başarısız olursunuz. Başarısız olursunuz. Başarısız olursunuz. En sonunda başarılı olursunuz. Başarısızlık ve başarı iki ayrı yön değildir. İkisi de aynı yöndür. Bakın Edison'dan bir örnek vereyim. Asistanı gelmiş demiş ki Bay Edison 799 keredir deniyorsunuz. Olmuyor, bırakın artık. Asıl şimdi devam etmem lazım demiş. 799 kere ne olmayacağını öğrendim. Asıl şimdi devam etmeliyim. Ve devam ettiği için bakın şu an nelere sahibiz. Bugün etrafınızdaki her şeye bakın. Hepsi birer mucize. Oturduğunuz koltuk, izlediğiniz televizyon, bu video bile. Çünkü birileri bunu yapabilmek için başarısız oldu. Bir daha başarısız oldu, bir daha başarısız oldu, bir daha başarısız oldu ve devam etti, başarılı oldu. Şu an Kayahan işinde başarısız mısınız? Çok doğru yoldasınız. Devam edin. Eksiklerinizi fark ederek, gelişerek devam edin. Bu yolun sonunda er ya da geç başarılı olacaksınız. Sizin başarınıza.